Herkese merhaba arkadaşlar. Hoodies YouTube kanalına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bizler Hoodies kreatörleri olaraktan ben Ekin Albayrak ve Cem Bozfurat'la beraber gündemi, haftayı, gelişmeleri değerlendirmek için sizlerin karşısındayız. Oldukça da yoğun bir gündemimiz var. Öncelikle ben Cem'e hoş geldin demek istiyorum tabii ki. Cem hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Böyle son zamanlarda hastalıkların çok olduğu bir dönemden geçtik. Sen de hasta oldun, sonra ben hasta oldum. Bir türlü düzelemedik falan. O tarafı toparladık. Kendimize de döndük biraz, böyle mental dinlemek iyi oldu. Zaten piyasa da kötüydü. Trade atamıyoruz. Sürekli maldayız, içerideyiz falan, modumuz bir düşüktü. Son zamanlarda bu Trump'ın hamleleri bir tık etkili oldu tabii bunda. Gidişat iyi gibi duruyor şu anda. Hani son 1-2 gündür de fena değil. Biraz daha böyle verileri izlemek lazım bu hafta. Bu hafta önemli veriler var. Sen ne düşünüyorsun? Sen nasılsın?
Valla Cem sağ ol, dediğin gibi çok büyük bir salgın var. İnfluenza hepimiz, sana da geçmiş olsun bu arada. Bana da hani bir önceki hafta ben pertim çıktı. Kimle konuşsam da hasta. Tüm arkadaşlar dikkat etsin derim. Bunun dışında verilere baktığımızda dediğin gibi bu hafta gündemde fena sayılmaz aslında. Hem Amerika'dan gelecek TÜFE verisi, işte senle zaten yayın öncesinde konuşmuştuk. üfe verisi geliyor. Powell'ın konuşması geliyor derken hatta ben üzerinden geçerken de ekranı bir yansıtayım istiyorum aslında. Yansıtarak hem üzerinden konuşursak daha iyi olur diye düşünüyorum. Aslında biz geçtiğimiz hafta da tabii yayın yapmak isterdik ama yapamadık işte hani malum sebeplerden ötürü. Pazartesi günü bizi mahvettiler. Geçtiğimiz pazartesi. Ben şey okudum, hani en büyük düşüşlerden bir tanesi FTX'te diye FTX sonrası FTX'ten bile kötü şeklinde yorumlar okudum. Sen umarım yakalanmadın, kötü bir açık pozisyonun var mıydı bilmiyorum, sana da sorayım.
Ya terste yakalandığım oldu. Tabii ben de hani o tarihte şöyle bir şey oldum. Girdim ve hani spottaki bakiyem bile büyük bir oranda böyle zarar görmüştü. O yüzden hani harbiden dediğin gibi felaket senaryosuyla uyandık. Bir de bu hastalık falan derken bir anda soğuk havalar başladı ülkemizde.
Evet.
Bir anda hava 10 derece düştü bütün ülkede. Kar soğuğu geldi falan. Üzerine hani evdeyiz, evden çıkmıyoruz. Ne yapıyoruz? Buradayız, içerideyiz, marketi izliyoruz. Marketi izlerken de bir bakıyorsun abi hani spottaki param bile eriyor. Bakiyem bile eriyor. Bu hani şey anlamında
Biraz üzücüydü.
çok kötü. Hani yapacağın hamleleri hani yapacağın hamlelere bakmak açısından veya kendi hayatın için bakıyorsun paran eksiliyor. Bu en basiti, bu bile morali çok bozan bir şey. O yüzden bir tık kötüydü diye şey yapayım.
Bir böyle.
Evet, kesinlikle öyle. Doğru söylüyorsun. Aslında şöyle bir şey var. 2025 yılında en çok Trump'ı konuşacağız gibi duruyor. Yani bu düşüşün biraz sebeplerine de baktığımızda zaten Trump'ın bir hafta sonu gece aniden tarifeler oluşturmasıydı. Hem Meksika hem Kanada tarafına. Sonra işte tamam bir an uzatma geldi vesaire derken daha dün yeni tarifeler açıklandı. Biraz Trump bizi koltuğumuzda rahat ettirmeyecek gibi, oturduğumuz yerde rahat ettirmeyecek gibi gözüküyor.
Evet ama dünkü o tarifeler piyasaya olumlu yansıttı. Sanki böyle altcoin'ler bir tık toparladı, o felaket senaryosundan bir tık böyle daha normale geçiyoruz gibi bir hava var bende.
Evet. Evet, doğru. Onu da ben de hani çok büyük aşırı düşüş görmedim. Biraz bir tık rahatladım. Bu arada bu haftaya baktığımızda Cem, üzerine konuşalım istersen verileri de. Hani geçtiğimiz hafta tarım dışı yani istihdam verileri geldi aslında bakarsan. Bir tık karışık sinyaller vardı ve bu yüzden de TÜFE'nin çok önem taşıdığını düşünüyorum. Aynı zamanda Powell'ın konuşması da var. Senin beklentin nasıl bu tarafta?
Çarşamba günü 4.30'da açıklanacak bunlar. Yani bu Amerikan verilerinde hani bu dörtleri beşleri, yani öğle sonrası saatleri beklemek önemli oluyor genelde. Bununla alakalı beklenti zaten şu anda 2.9 TÜFE'nin beklentisi. Önceki beklenti de 2.9'du. Powell'ın konuşması önemli. Oradaki yani marketin gidişatı için hem TÜFE verisi hem üfe verisi önemli veriler. Öte yandan Başkan Powell'ın da özellikle bizim tarafla alakalı konuşmaları önemli olacak. Yeni çünkü gelişmeler de var. İşte Coinbase'in kazanç raporu açıklanacak bu hafta. O da önemli bir veri. SEC kripto düzenleme birimini küçültüyor. O da önemli bir gelişme oldu bu hafta. O yüzden bence bunlar önemli. Bunlara bir bakıp markette ne olacağını, ne biteceğini biraz inceleme dönemi gibi geliyor bana. Sen ne düşünüyorsun?
Ya kesinlikle öyle. Hani buradan söyleyelim, beklenti altı ve üstü hep bunu konuşuyoruz ama biraz TÜFE verilerinin de özellikle beklenti altında gelmesi işimize yarar gibi duruyor. Özellikle bu hani şimdi Fed'in faiz patikası ne olacak, indirim nasıl gelecek, işte 2'den 1'e düştü derken ya da hiçbir indirim yapılmayacak noktasına çevrilen aşırı pesimist bir piyasa kimse istemiyor. Bu anlamda dediğim gibi Powell'ın konuşmaları da çok önemli olacak gibi duruyor. Hepimizin gözleri biraz o tarafta olacak ve volatilitenin de yüksek olacağını düşünüyorum ben yarın. Bunun dışında bizim tarafa biraz kaymak istiyorum. Aslında bizim tarafa kaymadan önce şunu da söylemek istiyorum Cem. Mesela şu anda hatta ben de şunu paylaşalım. Altını gördün mü? Altının nasıl yükseldiğini görüyorsundur. 2900'e kadar yükseldi.
Evet. Evet.
Tüm bu belirsizlik ortamı aslında altına yaradığı gibi duruyor. Belki bizim tarafta da Bitcoin'de de hani dijital altın görevini görüp yükseltir mi diye konuşurken de tam aslında hani istişare de yaparken aklımızda aramızda Başka bir sekme daha açmak istiyorum. İşte bizim tarafı belirleyen en önemli noktalardan bir tanesi korku ve açgözlülük endeksi gibi duruyor hocam.
Aynen. Yani tam işte bu altın sorusuna aslında bir cevap olan argümanlardan bir tanesi de bu bence. Çünkü mesela altını ne gibi görüyor yatırımcı? Daha az riskli yatırım aracı olarak görüyor. O yüzden de Bitcoin, işte Amerikan borsası gibi riski yüksek varlıklar sıkıntı yaşıyor ve bu da piyasada hani hem FOMO'ya kapılma, aynı zamanda korkuya kapılma. Bu kötü gidişatta durum şu anda çok belirsiz piyasada. Hani kararsızlığın ve belirsizliğin olduğu bir ortamdayız. O yüzden çok trade atmamakta biraz fayda var bence. Hani çünkü ortam para kaybetmek için çok müsait ve hani tam beklentilerin down olduğu, yani bir anda crash olduğu bir patladığı bir dönemdeyiz aslında. İçinde bulunduğun beklentilerin hiçbiri öngörülebilir olmuyor. Sen düşecek diyorsun, bir anda yükseliyor. Yükselecek diyorsun, bir anda düşüyor. O yüzden hani bu mesela bu geçen haftaki yükselişte bu korku ve açgözlülük endeksi mesela 60'lara 70'lere çıkmıştı. Bunlar çok büyük rakamlar. Bu rakamlar şu anda 40 seviyelerinde. Bunun 30'lara düşmesi aslında bizim için iyi senaryo biraz olacak gibi duruyor.
Evet.
Öte yandan dominans da çok yüksek. Hani oraya da bağlayayım bir yandan. Sen ne düşünüyorsun bu arada?
Evet.
Hani şu anda hani sen mesela öngörülebilir bir durumda olduğumuzu düşünüyor musun? Sen trade atıyor musun? Bence o konuda beklenilecek bir dönem tam. Yani biraz böyle kendini zamana ihtiyaç
Açık konuşayım. Ben bir işlemim vardı. Zararda kapattım onu. Bayağı zararda kapattım ve kendime de çok kızdım.
geçmiş.
Sağ ol. <laughs> Ya ben kim meme coin trade etmek <laughs> hani biraz neden yaptım bunu bilmiyorum. Dediğim gibi belirsizlikler çok fazla var ve ben hani yeni alım da yapmadım. Hani burada tabii ki söyleyeceğim şeyler bir yatırım tavsiyesi olarak gözüksün istemiyoruz hiçbir şekilde ama ya düştükçe düşen bir piyasada hani aslında nakitim varsa tabii ki bir şekilde beklenebilir, alım yapılabilir hani güvendiğim projelerde falan ama ben şu an hiç o modda değilim ve o kadar artık içerideyim ki dedim biraz da nakitim kalsın moduna girmiş durumdayım. Trump çok çılgın bir insan arkadaşımız, yani bir başkan <laughs> daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ne çıkacak oradan çok kestiremiyorum. Sadece belki hani kripto tarafında olumlu gelişmeler de aslında bir yandan ilerliyor. Hani kurduğu komite zaten bir Bitcoin yanlısı bir komite. Oradan bir takım güzel haberler bekliyorum. Açık konuşmak gerekirse. Senin dediğin gibi bekliyorum. Ama bu arada şuna da bakmak lazım. Biraz Bitcoin boğası yaşıyoruz gibi. Altcoin'lere bunun yansıması, yani bir boğası derken hani geçen süreci düşündüğümüzde, o yükselişi düşündüğümüzde daha Bitcoin taraflı bir yükseliş.
Belki altcoin'lere biraz daha zaman var gibi duruyor. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Şu sayfayı da bir kapatayım. Güzel şeylerden bahsedelim. Sen mesela bu hafta senin de özellikle uzmanlık alanı taraflardan konuşalım. Berachain'in takip ediyor muydun? Onu merak ediyorum. Yapıyor muydun testnet'i? Sen nasıl karşıladın?
Evet, Berachain'in testnet süreçlerinden beri ben zaten daha önce de kanalda yayınlarda konuşmuştuk. Berachain'deki NFT'lerin de önemli olduğunu söylüyordum. Benim takip ettiğim bir aydı ve takip ettiğim bir airdrop süreciydi. Ben de bir miktar airdrop aldım ve kendime göre güzel yerlerde sattığımı düşünüyorum. Yani Berachain görece kötü bir airdrop da yapmadı. Hani ben genel olarak yorumları da takip ettim. Çok görece kötü bir airdrop yaptığı söylenemez. Fiyat da bu arada market bu kadar kötü olmasına rağmen bir tık beklentinin altında kaldı ama yani yine de kendine göre şu piyasada iyi ilerledi diye düşünüyorum. Öte yandan bence hani genel olarak en büyük sıkıntı şu. Bu konuda senin de düşünceni merak ediyorum. Ya şu sıra hani o kadar bunaldık ki hani çünkü bir boğa gelsin, hadi Bitcoin yükseliyor moduna girdik, boğa geldi moduna girdik. Bir anda tekrar bu döngüyü yaşamak, bir anda tekrar bu kadar böyle crashleri görmek, bir anda yıkımları görmek vesaire falan artık bizi fazla fazla bunalttı diye düşünüyorum. O yüzden de mesela marketin tadının olmadığı durumlarda piyasanın hiçbir tarafında tat olmuyor. Ne Web3 tarafında tat oluyor, ne etkinlikler tarafında tat oluyor.
Evet.
Yani ben şu an mesela benim en fazla gördüğüm durum bu. Yani IRL hani böyle gittiğimiz etkinlikler için de geçerli bu. Twitter muhabbetleri için de geçerli. İşte hepsi için. Yani genel olarak insanlarda bir keyifsizlik var. Onun da nedenini çok iyi anlıyorum. Daha önce konuştuğumuz gibi hepimiz maldayız. Hepimiz yükseliş bekliyoruz. Hepimiz bir beklenti altına giriyoruz. Çünkü hani buraya, bu sektöre inanıyoruz. Yatırım yapmamızın nedeni o yani tamamen. Ve bu inandığımız şeyin olmaması aslında bizi daha da fazla üzüyor. Ben hani Şubat evet sancılı geçti ama Şubat ortalarından sonra Şubat sonunun iyi ve hani Mart ayı da iyi geçecek diye umuyorum şu anlık. Sen ne düşünüyorsun? Şu anki hem süreç hakkında hem böyle biraz da gelecek yorumu.
Ya şöyle, önce Bera'ya döneyim. Ben Bera tarafında biraz mutsuz olan tarafta oldum açık konuşmak gerekirse. Bu Kaito tarafı biraz beni yıprattı. Orada bir şeylik var gibi. Yani tabii ki bizim ekipten de alan arkadaşlarımız var. Onlara Allah daha çok versin kimseye ya da diğer alan arkadaşlarımıza hiçbir şekilde bir şey söylemiyorum ama genel bir adaletsiz bir benim tarafımdan öyle gözüküyor. Çünkü benim 10 aydır 11 aydır testnet yapan arkadaşlarım var. Sıfır geçmişler mesela. Biraz Kaito dengeleri değiştirdiği gibi gözüküyor. Onun dışında da senin dediğin gibi Şubat, Mart bilmiyorum. Belki altcoin boğası için ikinci yarıya da kalmış olabiliriz gibi hissediyorum Cem. Yani bu şekilde <laughs> ne kadar gidecek hiçbir fikrim yok. Airdroplardan yüzümüz gülsün istiyorum aslında birazcık.
Belki bu arada Berachain kazancın için de tebrik ederim seni. Hani sizlerin de kazanması benim için çok mutluluk verici. Önümüzde bir de aslında Story Protocol var. Orada da ben Uğurcan'ın da aslında tweetini paylaşmak istiyorum. Güzel bir tokenomics incelemesi de yapmış kendisi. Senin de orada beklentini merak ediyorum. Sen yapmış mıydın Story görevleri?
Yani Story Protocol hep benim fake dediğim şeylerden bir tanesi oldu ve bundan böyle bir tık üzüleceğimi görüyorum Uğurcan abinin bütün tweetlerinde. Hani hakikaten o da bu süreci en başından itibaren çok yakından takip ediyor.
Evet.
Bize de anlatıyor. İlk zamanlarda onun böyle attığı birkaç badge'leri falan da ben de toplamıştım da çok fazla benim beklentim yok. Yani dediğim gibi fake dediğime de üzüleceğim bir durum var gibi. Uğurcan'ın da postunu gördüm ve hani bence çok iyi post ve bence tokenomics'i de ben çok beğendim o konuda, hani dağılımı falan. O şekilde. Senin durumun ne? Sen daha aktifsin. Sen Story Protocol kasıyorsun. Bildiğim.
Ben yaptım hepsini ya. <laughs> Ben bir gün gaza geldim ve oturdum. 5 saat harcadım. Ha, sonrasında tabii birkaç gün sonra da tekrar. Yani tüm 5'leri toplamam yaklaşık 12 saatimi falan almıştı ama yaptım yani. Aldım 5'lerin çoğunu.
Evet, umarım karşılığını alırsınız Airdrop olarak.
Umarım, bilmiyorum ne olacak, hani bir de yani böyle hani düşünüyorum, yapıyoruz yapıyoruz bir şeyler ama beklentilerim gerçekleşmeyince de üzülüyorum. O yüzden çok beklememeye özen <laughs> gösteriyorum bu ara.
Evet.
Bakalım yani. Bak göreceğiz. 13'ünde de herhalde listeleniyormuş galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Heatley bir tweet atmıştı bugün ama onun da tweetine bir bakalım.
Ben şu sıra bu arada biraz da oraya bağlayayım konuyu. Ben şu sıra son zamanlarda senin de tweetini hatırlıyorum zaten.
Tabii.
Yakın zamanda bununla alakalı bir paylaşım yapmıştın. Shorts videosu hatta YouTube kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Link açıklamaya ekleriz onun da linkini. Son zamanlarda sen de ben de ikimiz de AI agentları yakın araştırıyoruz. Bu yapay zeka tarafı bizim zaten uzun zamandır senin de benim de ilgimi çeken, markette de güzel fiyatlayacağını düşündüğümüz, bu senenin narratifi olarak gördüğümüz bir konu. Biraz da bunlardan konuşalım. Yapay zeka tarafında ben son zamanda hani dediğim gibi biliyorsun ben böyle biraz araştırma hastasıyım.
Tabii.
Obsesif gibi bir şeyleri araştırmayı seviyorum. Özellikle bu dönemlerde de bilgi sahibi olmayı seviyorum üzerine. Deniyorum böyle bazı botları falan. Cookie üzerinden bayağı zaten, yani Cookie.fun üzerinden bayağı hangi projeler çıkmış, ne üzerinde çalışıyor, işte agent infralar ne yapıyor vesaire falan onları araştırıyorum. Sen ne düşünüyorsun? Biraz konuyu buraya çektim ama ani.
İyi yaptın, çok iyi yaptın ama ben seni de daha çok dinlemek istiyorum bu tarafta. Özellikle araştırmalarımda var dediğin için hani sana uyum sağlarım ben.
Yani şu şekilde çok da fazla hani böyle anlatıp anlatıma boğmak istemiyorum. Bununla alakalı detaylı bir video zaten planlamıştık seninle de. O videoda detaylarıyla hani sıfırdan neler yapılması gerektiğini daha iyi konuşuruz, daha iyi açıklarız.
Tabii.
Sadece şunu söyleyeceğim. Yani bu sene hani şöyle aslında bu sene biz şunu gördük aslında hani şimdi günün sonunda evet her şeyi market açısından değerlendirmemek gerekiyor. Her şeyi teknoloji açısından da değerlendirmemek gerekiyor. Böyle o ikisinden de önemli temel analizleri, yani önemli analizleri çekmek gerekiyor diye düşünüyorum ben. İçinde bulunduğumuz teknoloji sektöründe, finansal teknoloji sektöründe. Bu konuda da yapay zeka hani zaten hem güç anlamında hem artık teknolojinin geldiği boyut anlamında hem de insanların bunu kullanabilmesi anlamında, yani Web3'e adaptasyonu anlamında en önemli araçlardan bir tanesi. Ki zaten bu böyle bir arkasında anlatıya sahipken bunun bu senenin boğasındaki narratiflerden yani trendlerden bir tanesi olması çok arkasına uyabilecek bir durum. Öte yandan bütün yapay zeka bütün şirketler, bütün büyük şirketler buralara yatırım yapıyor. Bütün önemli play'ler buralardan dönüyor. Hani o anlamda bence çok önemli bir sektör. Ek olarak bu AI agent'larda da ve bu merkeziyetsiz yapay zeka dediğimiz teknolojide de ben yeni başlayanların özellikle bu tarz konuların üzerine gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunlar sadece para kazanmak için değil, bunlar aynı zamanda hayatını daha kolaylaştırmak için de var.
Evet.
Yani ben bazen bazı agentları gördüğümde, ajanları gördüğümde hani hayrete düşüyorum. Bu arada kısaca şöyle yapay zeka üzerinden belli bir takım işlemler yaptırabildiğiniz botlara, şeylere ajanlar oluşturuyorsunuz ve bu ajanların atıyorum mesela farklı farklı şeyleri oluyor. Ve ben böyle farklı örnekleri gördüğümde farklı çözümler üreten agentları gördüğümde hakikaten hayrete düşüyorum. Biraz konuyu fazla şey yaptım ama dediğim gibi bu konuda fazla araştırmacı oldum son zamanda ve çok içine çekti.
Oldu.
O yüzden kesinlikle hani böyle konuların araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Yani bence bomba bir teknoloji geliyor ve güzel projeler var. Öte yandan bu tarafın marketteki durumu da belli. Hani yapay zeka tarafının hacimleri belli, boyutları belli. Buradaki şirketlerin geldiği durum belli. Buraya yapılan yatırımın durumu belli. Sen ne düşünüyorsun?
Ya şöyle aslında zaten 2020 ben hani bir sürü bu yıl hani senin yani şey nasıl desem Araştırma raporları okuduğumda 2025 narratif trendleri neler olabilir diye böyle aracı kurumların, işte sektöre yön veren şirketlerin raporlarına baktığımda aynen dediğin şeyi söylüyorlar. Yani yapay zeka, AI agent 2025'in ana konularından bir tanesi olacaktır diye bu çok net bir altı çizili bir şekilde geçiyor. Baktığında da gerçekten öyle değil mi? Bak DeepSeek olayı çıktı geçenlerde Çin tarafından. Bir anda Amerika'daki teknoloji hisselerinin aşağıya doğru ilerlediğini, düştüğünü gördük. Yani yapay zeka çok önemli bir noktada. AI agent da bunun bir koluysa zaten ki kolu çok başka bir noktaya geçeceğiz gibi duruyor. Hani ben kişisel olarak tabii benim biraz daha şöyle ChatGPT ile tanışmam bile çok uzun zaman, yani çok yakın bir zaman. <laughs> Biraz geriden takip ediyorum teknoloji tarafını ama çok fazla fırsat olduğunu düşünüyorum. Orada büyük bir belki yeni hikaye oradan yazılır ya. Neden olmasın ki yani?
Evet.
Cem? Öyle düşünüyorum ben de senin gibi.
Ya bir de günün sonunda hani şöyle buradaki üretilen yazılım sistemleri, hani bu AI agentler bir yazılım sistemi, bir amaca hizmet eden, bir sorun çözen yazılım sistemleri ve bu konuda hani çözdüğü sorunlar da hakikaten yerini doldurabilir şeyler.
Evet.
Ve o konuda ben dediğim gibi zaten hani hayatımı buna adadım, bunun üzerine çalışıyorum, bunun üzerine okuyorum. Hani Web3'ü mesela senelerdir kaç tane insan tanıyoruz Web3 üzerinde çalışan ve dediğim gibi bilakis kendimiz hayatımızı buna adadık. Atıyorum mesela benim finans okumam ve finansal teknolojilerde çalışmam, araştırma yapmam vesaire gibi. Hani Web3'ün geleceğine inandığım ve bunu hakikaten hayatımızı kullanacağımızı gördüğüm için bu konuda araştırma yapmayı seviyorum ve hani her şeyi de gördük. Bu tarz gelecek trendlerde trend olduktan sonra girmeye gerek hiç yok. Çünkü
Tabii, hiç yok.
orada zaten crash'i yaşıyorsun. Ya bunu daha önce görmedik mi? Hani hep görmüyor muyuz aslında?
Evet.
Meme coin trendlerinde de, anlık NFT trendlerinde de vesaire vesaire. Bir proje, bir meta çıkıyor, bir trend çıkıyor. O trend oluyor. 2-3 tane proje çok güzel kazandırıyor. Sonrasında 10 tane, 100 tane, 1000 tane proje çıkıyor. Hepsi hani günün sonunda gideceği yer coin mezarlığı, token mezarlığı oluyor yani. Ama erkenden girmek lazım o şeylere. Hele ki şu anda Web3'ün de bu merkeziyetsiz yapay zekanın da, yapay zeka ajanlarının da çok başındayız. Hani bunu sen de görüyorsun. Çok az insan var burada. O yüzden hani özellikle yeni dinleyen arkadaşların ki kesinlikle buraları biraz araştırması gerekiyor. Ve hani bunu hayatınıza da yedirebilirsiniz. Ya burada bir bakmışsınız araştırma yaparken kendi hayatında bambaşka yerlerde kullanacağın şeyleri görmüşsün. Hani araçları görmüşsün burada. Ben mesela DeepSeek çıktığı gün direkt DeepSeek'i alıp denedim. Hani sadece market crash olmasına bakmıyorum mesela.
Hı hı.
Hakikaten DeepSeek'i deniyorum. Net hani ChatGPT ile kıyaslayabilmek için. Kendim ChatGPT 4 kullanıyorum. Memnunum performansından. Claude kullanıyorum mesela. Biraz böyle yapay zeka kolları da verelim bir yandan.
Hı hı.
Hani mesela şey araştırma yapacaksam veya okulda okul için lazım oluyor.
Evet, doğru.
Akademik şeylerde lazım oluyor. Google'ın Notebook LM diye bir böyle araştırma yapay zekası ve AI'yı. Onu kullanıyorum. Mesela dokümanlarımı çok güzel özetliyor. Bana örnek sorular hazırlıyor. Veya atıyorum mesela ben İngilizcemi, İspanyolcamı geliştirirken yapay zeka kullanıyorum. Ha, hakikaten hayatın hani sanki bir hayatı oyundaymışsın gibi düşün. Hayatın oyununda yapay zeka kullanarak easy moda alıyorsun ve sadece bu tarz yatırım sektörü için demiyorum. Hani parasını kazanalım, yapay zeka coinleri alalım, hisseleri alalım. Sadece bunun için demiyorum. İlerleyen zamanda meslek sahibi olacak olanlar ya da kendi mesleğinde bunu koluna bilezik olarak, hani hep derler ya büyüklerimiz bizlere CV'ni doldur, CV'ni doldur. Ya CV'nde yapay zekayı iyi kullanabilmek hakikaten seni yarın öbür gün bir teknoloji geldiğinde laf söyleyen, bunun içinde olan, bunu kullanan ve bunu üreten tarafta olabilmen bence önemli. Ben dediğim gibi hani hayatınızı kolaylaştırmak için bu adımı bence uygulayın diyeyim, yeni gelenlere de bir tavsiye olsun.
Evet, tavsiye olsun.
Sen kullanıyor musun mesela? Sen de yapay zekayı çok yakından kullanıyorsun. Yani çok da seviyorsun. Biliyorum.
Kullanmaya başladım. ChatGPT ile çok aram çok iyi şu aralar. <chuckles> Seviyorum.
Aynen.
Yani güzel oluyor. Yazılarımda yani metin oluşturmamda yardımcı oluyor. Onları düzenlemek daha kolay oluyor. Tabii her defasında olmasa da bayağı fayda gördüğümü söyleyebilirim ya. Her şeyi artık sorabildiğimi de fark ettim. Böyle abuk abuk sorular da sormaya başladım.
Evet.
Biraz biraz kolaylaştırıyor işimizi, biraz tembelleştiriyor belki ama okey benim için yani.
Ya bence teknolojinin hani gittiği devrimlerde de hep bunu gördük. Yani mesela bundan 15-20 yıl öncesinde de hani ya artık internetten bir şey aramak, bulmak, etmek çok kolay ya. Hani atıyorum mesela Web2 için de konuşalım aynısını. Bundan 20 yıl önce YouTube diye bir platform yoktu. Ama şu an işte YouTube var, Google var, arama tool'ları var.
Tabii.
Web2 şeyleri. Bak Web3 bile değil. Mesela hayat çok kolay değil mi bunlarla? Hani ne yapıyoruz? Hani şey kısımlarını falan tartışmıyorum bu arada. Hani sosyal medyanın günümüzdeki toksikliği falan oralara hiç girmeyeceğim. Sadece Belli bir yerden örnek vermek istiyorum. Mesela hani pilav yapmak istiyorsun evde ve Web2 sana şu kolaylığı sağlıyor. Sen pilav yazdığında, pilav tarifi yazdığında YouTube'da, Google'da bununla alakalı 1000 tane içerik çıkıyor sana.
Tabii.
Ve hani ben de tam olarak bunu demeye çalışıyorum. Hani hayatı daha iyi kullanma ve bunu iyi kullanan insanlar kendi hayatını daha iyi yönlendirebiliyor ya. Yapay zekadaki muhabbet de o. Hani ne istiyorsan sana zaten daha kolayını sunuyor ve sen bunu kendi hayatında iyi bir şekilde, mesela bazı şirketlerde ChatGPT'lerin asistan olması da çok büyük konu.
Evet.
Hani o yüzden hani bence ucundan kıyısından deneye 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 böyle şeyleri öğrenmek bence kendinizi daha iyi yönetmenizi, portföyünüzü daha iyi yönetmenizi, işte akademik hayatını daha iyi yönetmeni gençsen, işte ne bileyim ilişkilerini daha iyi yönetmeni. Yani burada illa çok gelişeceğim, süper insan olacağım kafasına da girmeye gerek yok. Yani ne araştırmak istiyorsun, ne seviyorsun? Yani kitap bile yazdırabilirsin sevdiğin tarz bir kitap. Ya da sporla alakalı bir şey öğrenmek istiyorsun. Yaz abi, hani böyle bir şey var. Hayatını daha kaliteli yaşayabilirsin diyorlar sana bunu kullanarak. O zaman kullan, daha kaliteli yaşa. Yani dil mi öğrenmek istiyorsun? Yaz. Hani mesela de ki İngilizce'de kullanılan mesela çok basit bir prompt şey yapalım.
Evet.
Mesela bu da çok önemli. Önemli promptları kullanabilmek. Sen oraya kaliteli bir prompt, yani istediğin şeyi net bir şekilde anlatırsan o sana çok güzel bir şekilde cevabını veriyor. Sen yaz oraya mesela hani İngilizce'de en çok kullanılan 100 kelime nedir? Bu kelimeleri farklı cümlelerde örnek verebilir misin? Ekle 2-3 tane daha soru. O sana çok net bir İngilizce çalışma şeyi versin. Kaynağı versin.
Aynen öyle. Bunu kesinlikle ayrı bir video konusu olarak da işleyelim derim.
Yani.
Hani uzun bir şekilde ne işe yarar, ne yapabiliriz?
Aynen. Fazla kusura bakma bu arada.
Efendim?
Fazla fazla da böyle detaya indim, kusura bakma.
Yok, çok iyi yaptın. Bu bilgiler kesinlikle ayrı bir video konusu. Hani arada kaynamasın diye söylüyorum. Bence gayet güzel bir mesela sen konuşurken ben de çünkü aydınlandım. Doğru, bunu da yapabiliriz, bunu da yapabiliriz gibi bazen körlük de oluyor çünkü iş körlüğü oluyor. Aklına gelmeyebiliyor. Bunları ayrıca konuşuruz diyorum. Benim ekleyecek başka bir şeyim yok Cem. Sen hani eklemek istediğin başka bir şey var mı bu arada? Yoksa ufaktan kapatalım mı? Ne dersin?
Aynen, ben de böyle yavaştan kapanış konuşmasına geçeyim. Yani bence dediğim gibi şu sıra böyle beklemenin olduğu bir dönem olsa daha iyi olur. Daha iyisinin olacağına inanıyoruz. Umarım Mart ayı da iyi geçecek. 7-7-7 manifeste diyelim.
<chuckles> Aldım verdim. Kabul ettim.
Bugün de çok keyifli yayındı. Süper bir sohbetti.
Teşekkür ederiz.
Her zamanki gibi. Ben de teşekkür ederim.
Öyle. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Tamam.
Havalar daha sıcak olsun.
<laughs>
Daha sağlıklı olalım, daha huzurlu, daha mutlu olalım. Başka hiçbir şey yok.
Evet, çok güzel söyledin aslında. Özetledin de her şeyi. Dediğin gibi umarım haftaya daha güzel gündemlerle, daha böyle pozitif haber akışıyla sizlerin karşısında oluruz. Eğer videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız da oldukça mutlu oluruz diyoruz. Hoodies ailesi olarak hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim.
Görüşmek üzere.